Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün abimin haberi yok. Ben şimdi onları kayıta çekiyorum. Evet arkadaşlar, şu an aşağı iniyoruz. Ne haber Mete? Hmm, hiç. Video çekmeye geldim. Çekelim mi?
Bir şey versene.
Ne vereyim?
Ha, ver de topu al.
Bu yap benim tuttuğumu.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Topu mu alamıyorum? Tamam, ben dışarıdan... Hava mı bastınız topa?
Evet, niye?
Ne zaman bastınız? Şimdi mi?
Hı hı.
İyi, hayırlı olsun. Güzel free kick mi gidiyor?
Hello.
Hı.
At.
Mete size söyleme, kayıttayım.
At hadi.
Yukarıdan at.
At hadi ya. At sen şu kutusun.
Hani hava basmıştın? Ha, ben Mete oyun oynayamam.
Niye?
Annem kızı. Bir tek video çekeceğim.
Ne?
Video çekeceğim bir tek. Bak bana top atma. Video çekiyorum az şu an.
Işık aç şuradan ya.
Arkadaşlara merhaba de.
Merhaba arkadaşlar. Bir hafta önce Mete'yle oynuyoruz. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bak.
Git topu getir şimdi.
Sen bana atıyorsun.
Mert getirir misin? Aslı gel.
Aslı orada değil.
Aslı gel.
Orada değil.
Aslı köpek gel. Gel.
Bak burada.
Mert araba gidiyor.
Son anda kırdım. Son anda Muslera.
Yürü git ya.
Bak.
Çık şuradan hızlı sonra baştan.
Bak bana atma.
Deli bu.
Jelibon.
Deli bu. Yok burada deli bu.
Jelibon. Jelibon.
Gireyim o bana.
Jelibon. Jelibon. Jeli. Jeli. Jelibon topu çok beğendi herhalde. Jelibon. Martılar bağırıyor. Harbi bana gelse çok kötü olur şimdi. Mete. Alper'i çağırdın mı? Evdeler mi?
Gel topu.
Nerede top? Futbol oynayalım mı? Ha? Anneme söylemeyeceğim ama. Sen çekecek misin Aslı bizi?
Asla hayır.
Telefon düşürmesin.
Ya bir şey Ben
Telefon düşürse kırılırsa ama. Kalede kim var? Git getir. Çeken çek. Evet arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Biz şimdi futbol oynayacağız. Part ikide.
Ben sana bak.
Futbolcuyuz. Futbol olacağız. Hadi Aslı arkadaşlara söyle.
Ben sana bak.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın.
Ben bak bak.
Eğer ki eşit ve eşit ve eşit yorum ve eşit abone olursak part iki açacağız. Görüşürüz arkadaşlar.